Saraylar ve köşkler. Şan, şöhret, parayla mı edersin iftihar? Dünya imtihan, anlamayan eder intihar. Gençken giden vaktini mi ararsın ihtiyar? Bu pişmanlıktan sonra olamazsın bahtiyar. Hayrını istemeden şerre koşup tökezlersin. Hep durmadan saraylar, köşkler düşlersin. Sana düşene şükretmek yerine fazlasını gözlersin. İstemek doğal ama hakkını aşmaya özenirsin. Fren tutmaz, hızlanırsın birdenbire uçurumlara. Oldum derken nasıl geldim dersin bu durumlara. Depresyona girer, bırakıverirsin kendini kuruntulara. Harap olmuş bir şekilde lanet edersin kuytularda. Öyle ki çiçek bile açmak için su ister canlanır. İnsanlarda sevgi fakat sevgi ise kanlanır. Düşünceler kararlar aldırır, hata da yaptırır. Sen inanmazsan kader bir başkasına kazandırır.